Merhaba arkadaşlar, geldik ikinci AYT denemesine. AYT Edebiyat denemesine. Denemelerimi Paraf yayınından çözüyorum. Tavsiye ettiğim bir yayın Paraf yayınlarından. Birinci soruyla başlayalım hemen. Bu parçada altı çizili sözle anlatılmak istenen hangisidir? Bazı okurlar ne yazık ki, bazı okurlar ne yazık ki satış rakamlarının esiri oluveriyor. Geç, diğerinin önemi yok. Bazı okurlar satış rakamlarının esiri oluyor. Yani çok satan kitapları alıyorsunuz değil mi? Bunu söylüyor. Bir yapıtın değerini ilk okuyuşta anlamak böyle bir şey mi? Hayır. Az satan kitapları da takip etmek değil. Şiir kitaplarını diğer türlerden daha çok okumak geç. Salt. Salt ne? Sadece yani. Salt çok sattığı için bir yapıtın etkisinde kalmak demek değil midir bu? Evet, cevabımız Denizli. 2. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede yazarın yaşamıyla yapıtları arasındaki ilişki dile getirilmiştir. Bakalım. Dikkatle incelediğimiz, takip ettiğimiz tüm sanatçıların hayatları ister istemez eserlerinin çözümlemesinde, yaptıkları göndermelerde hayal güçlerinin nerelere uzandığını belirlemede, hayal güçlerinin nerelere uzandığını belirlemede yol göstericidir. Doğru bir bilgi mi? Evet. Yazarın yapıtıyla yaşam arasındaki bağlantı. İkinci cümlede zamana bağlı olarak ortaya çıkan yorum çeşitliliğine değinilmiştir. Van Gogh'un neler yaşadığını bilmesek elbette resimlerinin değeri azalmaz. Ama olup bitenden kısmen haberdarsak bakışımız derinleşir. Yorumlarımız, eleştirilerimiz farklılaşır. Şimdi zamana bağlı olarak ortaya çıkan yorum çeşitliliğine değinilmiş mi? Hayır. Bilip bilmemeden kaynaklı. Bak, Van Gogh'un neler yaşadığını bilmesek elbette resimlerinin değeri azalmaz. Ama olup bitenden kısmen haberdarsak. Zamana bağlı bir şey değil ki bu. Hayatını biliyorsak diyor ki resimlerine olan bakış değişir. Bilmiyorsak yine değeri azalmaz. Bundan bahsediyor. Cevap Bursa bu yüzden. Soru 3. Bu parça aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık olarak söylenmiş olabilir? Klasik Japoncadan çeviri yapma düşüncesi. Hayranı olduğum Japon Heian kadın edebiyatını Türkçe'ye aktarma isteğiyle doğdu. Doktoramı klasik Japon edebiyatı üzerine yaptım. 7. ve 10. yüzyıl Japon kadın edebiyatı da uzmanlık alanım. Tezimde kullandığım kuram okuyucunun metni nasıl algıladığı ile ilgiliydi. Bu da algının nasıl tercüme edileceği üzerine odaklanmamı sağladı. Bu sayede de çeviri alanına yönelmiş oldum. Şimdi bakalım. Çevirmen çevireceği eserde ilk olarak neye dikkat etmelidir? Hiç böyle bir şey yok. Şimdiye kadar hangi dillerde çeviri yapıtlar yaptınız? Hayır. Adam Japoncadan ya niye yaptığını söylüyor bize. Yabancı eserleri Türkçe'ye çevirmeye nasıl başladınız? Al sana cevap. Klasik Japoncadan çeviri yapma düşüncesi hayranı olduğum Japon Heian kadın edebiyatını Türkçe'ye aktarma isteğiyle doğdu. Bak, niye yabancı eserlerden böyle bir çeviri yaptığı üzerine. Japonca ifadesi geçse burada yabancı eserler yerine Japonca ifadesi geçse yine doğru. Cevabı Ceyhan. Soru 4. Bu parçada sözü edilen sanatçı hangisidir? 17. yüzyılın ünlü sanatçısı. 17. Nedim'i Gönder.
Nedim kaçıncı yüzyıl? 18. Şeyh Galip 18. Hem şiir hem de nesir türünde eserler vermiştir. Bazı eserlerini oldukça kolay anlaşılır bir Türkçe ile, bazılarını ağır bir dille yazmıştır. Nesrinin genellikle süslü olduğu söylenebilir. Osmanlı şiir dünyasında onu özel bir konuma getiren felsefi ahlaki anlatım biçimi ve öğretici. Geç cevabı yapıştır, ne diyeceksin? Nabi. Öğretici ahlaki. Tamam mı? 5. Hangisi yanlıştır? Nermin Cemil Selma. Selim Işık'ın intiharından sonra onun yaşamını araştıran arkadaşı Turgut Özben'in macerasını anlatan romanı okuyunca bireyin iç dünyasını esas alan romanlarının teknik özelliğini çok iyi anladım. Şimdi bak, Nermin Tutunamayanları okumuş mu? Evet. Nermin bunu okumuş değil mi? Turgut Oğuz Atay'ın Tutunamayanları. Çünkü bu karakterler orada. Turgut Özben orada, Selim Işık orada. Cemil, ben aynı yazarın <clears throat> aynı özellikteki başka romanını bitirmek üzereyim. Ancak roman ve hikaye türü dışında kalan bir eserini geçen ay zaten okumuştum. Tehlikeli Oyunları okumuş olabilir mi? Evet, okumuş olabilir. Başka romanını değil mi? Tehlikeli Oyunları da roman. Selma, ben onun psikolojik çözümlemeler içeren hikaye kitabını okudum. Şimdi Aylak Adam kitabını okumuş olabilir mi? Hayır, Aylak Adam kime aittir? Yusuf Atılgan'a ait değil mi? Ama burada hep kimden bahsediyor? Oğuz Atay'dan bahsediyor mu? Evet, o zaman cevabımız Ceyhan olacak. Kasidenin bölümleriyle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Kasidenin bölümleri. Şimdi şöyle bir yazalım hemen. Birinci bölümü neydi? Nesip bölümü. İkincisi girizgah. Üçüncü bölüm metiye. Dördüncü bölüm tegazzül. Kaside içinde gazel söylemek, tegazzül. Beşincisi fahriye. Altıncısı dua. <clears throat> Nesip bölümünde, yani birinci bölümde aşk, bahar, Ramazan ayının güzellikleri gibi konular işlenir mi? İşlenir, doğru. Metiye kasidenin sunulduğu kişinin abartılı anlatımla övüldüğü bölümdür. Doğru bir bilgi. Yani şurası. Şiirin yazılış amacının ortaya konulduğu tegazzül bölümü birkaç beyitten oluşur. Yanlış. Tegazzül kaside içinde gazel söylemektir. Yani konudan bağımsız olan bir bölümdür. Yazılış amacının ortaya konduğu bölüm girizgahtır. Bir iki beyittir. Şairin kendini ve sanat gücünü övdüğü bölüm Fahriye, dua bölümünde Allah'a yakarış söz konusudur. Hepsi doğru ama C şıkkında bir yanlışlık söz konusudur. 7. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir bakalım. Hem hece hem aruz ölçüsüyle şiirler yazan 15. yüzyıl halk şairi özgün ve güçlü bir aşıktır. Deyişleri içerik kadar biçimsel açıdan da belli bir olgunluğa ulaşmıştır. O Anadolu'da Yunus Emre'nin en coşkun takipçisidir. Bak, Yunus Emre'nin takipçisi. Dili yalın ve yapmacıksızdır. Halk dilinin sıcaklığı, doğallığı ve akıcılığı içindedir. Şiirlerinde yaşadığı dönem gereği eski Anadolu Türkçesinin bütün özellikleri görülür. Anadolu'da Alevi Bektaşi edebiyatının kurucusu kabul edilmiştir. Kim bu? Kaygusuz Abdal. Cevabımız. Yunus Emre'nin en büyük takipçilerinden bir tanesidir. Yunus Emre'nin başka takipçisi kimi söyleyebilirsiniz? Önemli bir takipçisi Eşrefoğlu Rumi'yi sayabiliriz.
Soru 8. Hangisinde zengin uyak kullanılmamıştır? Bakalım şimdi. <clears throat> Nehirleri, şehirleri. Bakın şimdi. Nehirleri, şehirleri. Şimdi bunlar bizim redifimiz arkadaşlar. Geriye hangi sesler benzer kaldı? Nehir, şehir. Ehir sesleri benzer mi? O zaman zengin kafiye var. Dere, çemenlere. Dere zaten kök halinde değil mi? Dere, çemenlere. Hangi sesler benzer? Ere sesleri benzer mi? O zaman zengin kafiye. Velvelelerle, yelelerle. Şimdi bu kelimenin kökü ne? Vel, ve, le, ler, le. Yani bu aslında ile değil mi? Yelelerle, yelelerle. Bunlar bizim redifimiz. Geriye ne kaldı? Ele sesleri benzer mi? Evet, o zaman bu da bizim zengin kafiyemiz. Bir saltanatın son gününün korkusudur bu. Türkler hareketsiz duruyor. Bir pusudur bu. Şimdi bular redif. Bakın silelim. Devam edeyim bir de. Şöyle. Korku sudur. Pusudur. Pusudur. Şimdi durlar yine bizim redifimizdir. Geriye hangi sesler benzer kaldı? Usular. Bizim zengin kafiyemiz. Bunların hepsinde zengin kafiye var. Çağ a. Varlığın uçarken en şakrak çağ. Çağ a. Dolaştım bakıştan nurdan bir ağa. A. Ağlar bizim redifimiz mi? Evet. İkisi de yönelme durum ekidir. İkisi de bizim redifimizdir. Şimdi ne geriye kaldı? Çağ ve ah sesleri. Şimdi buna sakın tunç kafiye demeyin. Bilgi olarak söylüyorum. Bu bir tunç kafiye değildir. Tunç kafiye neydi? Biri diğerinin içinde olacaktı ama en az 3 ses. Yani şöyle ışık, şık gibi 3 ses olması gerekiyordu. Buna ne diyeceksiniz? 2 ses benzerliği var mı? Tam uyak diyeceğiz buna. Yani cevabımız Edirne olacak. Geldik 9'a. Bu dizelerde yelkenli sözcüğüyle yapılan söz sanatının özdeşi aşağıdakilerin hangisinde yoktur bakalım. Dolu rüzgarla çıkıp ufka giden yelkenli. Şimdi yelkenliden kastı gemi değil mi? İç dış. Parça bütün ilişkisi var mı? Var. Yani mecazı mürsel sanatı kullanılmış. Ne zamandır kaynamıyordu evde tencere. Yani tencereden kastı tencerenin içindeki mi? Evet. Bahar aylarında düşer rahmet. Berekete kaynaklık eder nice zahmet. Şimdi rahmetten kastı yağmur değil mi? Evet. O zaman burada da mecazı mürsel sanatı var. Aylarca gezindim yıkık ve şaşkın. Benliğim bir kazan, aklım bir kepçe. Burada herhangi bir mecaz-ı mürsel yok. Dağılmış saçlar, buğulu gözler, dudaklar, eller. Geçti sabahın ilk ışıklarıyla caddelerden. Yani caddelerden kastı caddenin içinden değil mi? Yollardan değil mi? Evet. Bir bakışıyla bendesi yaptı o beni. Yaptı beni o kakül. Esiri oldu bir anda onun bu gönül. Kakülden kastı saç değil mi?
Evet. O zaman burada da mecaz-ı mürsel vardır. Demek ki cevabımız Ceyhan. Orada herhangi bir mecaz-ı mürsel yok. Bu parçadaki bilgi yanlışı aşağıdakilerin hangisiyle düzeltilmiştir? Tevfik Fikret Servet Fünun şairleri içerisinde öncü bir kişiliktir. Doğru. Sembolizmden etkilenmiş midir? Hayır. Sembolizmden etkilenmedi. Parnasizmden etkilendi. O zaman cevabımız neresidir? Cevabımız Denizli olacak. Parnasizmden etkilenmiştir. 10 Denizli. Gelelim diğerine. Bir daha bakalım yanlışlık yapmadıysak. Doğru. Evet. Şimdi geldik 11'e. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Karacaoğlan düşse yola, Hızır etse yardım bile bak. Hızır etse yardım bile. Kaçlı hece ölçüsü? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'li hece ölçüsü mü? Evet. O zaman bu nedir? Bir semai örneği mi? Karacaoğlan'ın ismi geçiyor mu? O zaman son dörtlük mü? Bir semainin son dörtlüğü. Hızır etse yardım bile. Yar dediğin demir kale ya alınır ya alınmaz. 8'li hece ölçüsü mü? Var. Hızır'dan bahsetmiş mi? O zaman telmih sanatıdır. Teşbih beliğe yer verilmiş. Doğru. Yar dediğin demir kale. Yarı neye benzetmiş? Demir kaleye. Yani sadece benzeyenle kendisine benzetilen var mı? Var. Ama didaktik şiir örneği kesinlikle değildir. Soru Bursa. 12. Aşağıdakilerden hangisi bu kahramanlar arasında gösterilemez? 1839'da ilan edilen Tanzimat Fermanı ile Osmanlı'da medeniyet değiştirmenin bir gereği olarak yenileşme hareketleri başlar. Askeri sahada başlayan yenileşme hareketleri ülke yönetiminden kılık kıyafete, kültürel hayattan toplumsal konulara, oradan edebiyata kadar her sahada kendini gösterir. Bu süreçte roman modernleşme projesinin uygulanmasını önemli bir araç olarak kabul edilir. Bu dönemde yazılan romanlardaki kahramanlar yanlış batılılaşma sonucu kendi toplumsal ve kültürel kimliğine yabancılaşmış kişilerdir. Şimdi Şık Şöhret Efendi doğru bir bilgi. Araba sevdasındaki Bihruz doğru. Kiralık Konak'taki Seniha, Fatih Harbiye'deki Neriman yanlış batılılaşmanın unsurlarıdır. Ama Huzur romanındaki Mümtaz böyle bir yanlış batılılaşmayı temsil eden bir karakter değildir kesinlikle. Cevabımız Denizli. 13. Bu parçada numaralanmış yerlerin hangisinde bir bilgi yanlışı söz konusudur? Bakalım hemen. Abdülhamit Tarhan zaman kavramını tamamen ortadan kaldıran Zeynep adlı tiyatrosunda insan yaşamının mistik ve olağanüstü güçlerinin arayışı içine girmiştir. Doğru bir bilgi mi? Doğru bir bilgi. Bu tiyatroyla ilgili doğru. İlhan Turhan ve Celaleddin Harzemşah da yeni bir kaynağa yönelmiştir. Bu Orta Asya ve 16. yüzyıl dünyasıdır. Doğru bir bilgi. O dönemin Türk yöneticilerini ele aldığı bu oyunlar onun efsaneleşmiş Türk kaynaklarına dönüşüyle belirgin bir romantik anlayışının sonucudur. Doğru. Bunun yanında o tek olay ve konu birliğine Abdullahü Sagir adlı trajedyası ile dönerek tam anlamıyla olmasa bile klasik trajedi denemesi yaparken Sardanapal ile Asur tarihine yönelmiştir. Sardanapal'da Asur tarihinden bahsetmektedir. Ama Abdullah Sagir'de Verilen bilgi yanlış. Bunun yanında diyor ya o tek olay ve konu birliğine Abdullah Sagir'de değil diğerlerinde de konu bütünlüğü vardır. Genelde tek olaya yönelmiştir. Sadece bununla ilgili bir bilgi yanlışı vardır. Burada cevap Denizli. 14. Şiirle ilgili düşüncelerini bu sözlerle aktarılan birinin aşağıdaki edebi akımların hangisinden etkilendiği söylenebilir. Şair dizelerinde gerçeğin bayrağını sallayan kişi olamaz. Yani gerçeğin bayrağını sallayan kişi olamaz, o zaman gerçekçilik yoktur değil mi bunda? Tamam. Onun işi dış dünyanın kendisinde uyandırdığı izlenimini vermek. Bir bakıma gerçekliği bükmektir. Böyle bir anlamı aktarmanın ya da bir anlam aramanın önemi kalmaz şiirde. Gerçekliğin üzerini örten o sis bulutunda belli belirsiz namelerle buluşmak. Şiirin gerçeği budur. Yani sembolizmden bahsediyor mu? Belli belirsiz namelerle buluşmak. Bak şimdi gerçek yok. O zaman simgecilik olacak değil mi? Bir bakıma gerçekliği bükmektir. Böyle bir anlamı aktarmanın ya da bir anlam aramanın önemi kalmaz. Şiirde anlam aramamak derken aklınıza unutmayın simgecilik yani sembol gelecek. 15. Aşağıdaki yapıtlardan hangisi bu parçada anlatılanları örneklendirmez? Milli mücadele. Türk milletinin topyekün kazandığı bir zaferdir. Millet her şeyi ile tek vücut olmuş ve büyük fedakarlıklarla bu zaferi kazanmıştır. Bu zaferin ve milletimizi bu zafere götüren olayların yansımaları da roman ve hikayelerdeki yerini almıştır. Roman ve hikayeler adeta bu mücadelenin, kazanılan zaferin, yaşanılanların yansıdığı bir aynadır. Şimdi Kurtuluş Savaşı ile ilgili bilgi vermiş mi? Vermiş. <clears throat> Yani bizim burada arayacağımız roman Kurtuluş Savaşı'nı anlatan bir eser olamaz. Harap Mabetlerde var. Kutsal İsyan'da var. Hasan İzzettin Dinamo. Dikmen Yıldızı'nda var. Doğru bir bilgi. Esir Şehrin İnsanları'nda var. Kemal Tahir. Ama Acımak'ta Reşat Nuri Güntekin bireysel temalardan bahsetmektedir. Kurtuluş Savaşı kesinlikle yoktur. 16. Bursa'nın güzelliklerini ve güzellerini. Bursa'nın güzelliklerini ve güzellerini şiiri okumana hiç gerek yok. Direkt özür. Şehrengiz'e gitmeniz gerekmekte. Bak şehirden bahsediyor mu? Evet. O zaman gitmeniz gereken Şehrengiz olacak. 17. Bu parçada hikayesinden ve hikayeciliğinden söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Dilinin varlığı, yeni sözcükleri kullanımı ve özgün anlatımıyla usta bir öykücü, öykülerde özellikle bireysel eğilimlerden yola çıkan yazar, iç çözümleme ve yansıtma yöntemleriyle gelenek ve modernizm çatışmasını kullanarak okuru düşündürmeye yönlendirir. Kimi zaman gelenekle modernizmin birbiriyle çelişen yönlerini, kimi zaman da hem çelişen hem de bağdaşan yönlerini aktarır. Uçan Daireler, Haneyi Yaşamalı gibi öykü kitapları olan sanatçı, Düşlerin Ölümü yapıtında toplumumuzun aydınlar katındaki bakış biçimlerini yansıtır. Anılardan, anımsamalardan, iz düşümlerden yola çıkan kimi öykülerinde Anadolu'nun yoksul kesimlerini dürüst bir aydının gözlemleriyle ortaya koyan kimdir? Tabii ki de Tahsin Yücel'dir. Önemli eserleri var. Uçan Daireler, Düşlerin Ölümü gibi.
Cevap Bursa. Bu parçada şiirlerinden ve şiir anlayışından söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Direkt vermiş. Olvido. Karı gördün mü? Hiç gerisini okumaya gerek yok. Fahriye abla. Ahmet Muhip Dıranas. Cevap Bursa. 19. Bu parçada şiir anlayışından söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Bak anahtar kelimeyi gördüm. ÖSYM böyle veriyor. Unutmayın. Beyaz lisan adını verdiği Türkçe ağzımda annemin sütüdür dediği dili. Türkçe ağzımda annemin sütüdür. Yahya Kemal Beyatlı, unutma. Beyaz lisan ifadesi onundur. 20. Tarık Dursun K ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Ali Rıza Bey aile evi. Karıştırma. Reşat Nuri'nin Ali Rıza'sıyla karıştırma. Tamam mı? Onunla karıştırma. O yaprak dökümü. İnsan kurdu. Sabah olunca denizin kanı, alçaktan uçan güvercinde, emekçilerin yaşayışları, geçim sıkıntıları üzerinde durdu mu? Durdu. Bak ÖSYM'nin sevdiği bir sorudur. Atilla İlhan'dan önce sorduğu, Kemal Tahir'i sordular bu soru tarzıyla, eserleriyle ilgili bilgi. Ama güzel bir detay veriyor. Bak şimdi cevaba gittim, gördüm. İnsan bir ormandır. Oktay Akbal'ın eseri. Cevap Ceyhan. Bu şekilde yapıştıracaksınız. 21. Güzel bir soru. Bak 21 ve 22 soruları aşağıdaki tabloda yer alan bilgilere göre cevaplayınız. Çay için teşekkürler Yusuf Hocam. Aşağıdaki tabloda Cumhuriyet dönemi şiir anlayışı verilmiştir. 20, 23, 40, 50, 65, 80. Şimdi bakalım. Bu tabloda verilen bilgilerden aşağıdakilerden hangisi kesin olarak çıkarılabilir? Şimdi bak 1920 ile 40 yılları arasında ne varmış? Öz şiir, serbest nazım, milli edebiyat, zevk anlayışı. 40-50 arasında ne var? Garip. 50-65 arasında ne var? İkinci yeni, Hisar Mavi. 65-80 arasında ne var? İkinci yeni, toplumcu şiir. 65 sonrası toplumcu şiir var ya. 80'den sonra ne var? 80 sonrası şiir var. Her şiir anlayışı kendisinden öncekine bir tepki olarak ortaya çıkmıştır. Bunu bilebilir miyiz? Hayır, bu değil. Aynı tarihte farklı şiir anlayışı görülmüş mü? Bak. Aynı tarihte farklı şiir anlayışları görülebilmektedir. Bak aynı tarihlerde değil mi? O zaman buna kesinlikle ulaşabilirim. Doğru bir bilgi. Geldik bunun ikinci. Hangisi 40-50 arasında yazılmıştır? 40-50 arasında ne var? Garip var mı? Çok güzel. Cevap vazgeçemediğim. Orhan Veli garip akımının temsilcisi, şiir ihtilalcisi. 23. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada sözü edilen türden yararlanılarak oluşturulmuş eserlerden biri değildir? Güzel. Kurmaca bir yazı türü değildir. Amaç hayatı, eseri, kişiliği ve görüşleri anlatılarak bir kişiyi okura tanıtmaktır. Yani bir nevi biyografik eserdir. Tamam mı? Bak şimdi bir bilim adamının romanında Oğuz Atay hocasından bahsediyor. Mecalisün Nefais'te ne var?
Şairler tezkiresi değil mi? Bu da doğru bir bilgi. Kudema'dan birkaç şair. Burada da şairlerden bahsediliyordu. Doğru. Adı Aylin de biyografik bir romandır. Doğru bir bilgi. Kendinden de bahsedebilir. Hayatı, eseri, kişiliği, görüşleri anlatılarak bir kişiyi okura tanıtmak. Eski edebiyatta şairleri anlatan bu tür eserlere tezkire denir. Bak bu bir tezkire. Tercüme-i hal olarak da isimlendirilmiştir. Romancılar da bu türün olanaklarından yararlanarak kişinin ruhsal ve fiziksel özelliklerini. Ama Zeytin Dağı'nda böyle bir bilgi yoktur. Zeytin Dağı'nda genelde anılarından bahsetmektedir Falih Rıfkı Atay. Cevabımız Denizli. Unutmayınız. 24. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilemez? Felatun Bey'le Rakım Efendi, Ahmet Mithat Efendi. Yaban, Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Fatih Harbiye, Peyami Safa. Huzur, Ahmet Hamdi Tanpınar. Kim yok? Halide Edip adı var yok. Soruları bitirdik. Denemelere devam edeceğiz. Siz de çözün. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Sağlığınıza, saatinize dikkat edin. Kolonyamı getirir misin? Görüşmek dileğiyle.